Selamlar sevgili öğrenciler. Soner Hoca ile Adım Adım Fen kanalına hoş geldiniz. Ses ve özellikleri ünitemizin sesin madde ile etkileşimi ders videosuyla karşınızdayım. Ses ve özellikleri ünitesinin son konusu sevgili öğrenciler. Bundan sonra 6. ünitemize geçeceğiz. Sesin madde ile etkileşiminin içerisinde sesin yansıması, sesin soğurulması, ses yalıtımı, ses bilimi gibi kavramları öğreneceğiz gençler. Kazanımlarımız da ekranda yazıyor. Bu dersin sonunda bütün bu kazanımları inşallah elde etmiş olacağız. Buyurun başlayalım dersimize. Öncelikle iki tane görselimiz var. Birisi Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşamış ve Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılan, kime yaptırılan? Mimar Sinan'a yaptırılan ve İstanbul'da bulunan Süleymaniye Camii. Bir diğeri ise Antalya'da bulunan Aspendos Antik Tiyatrosu. Bu iki eser de geçmiş yılların bugünümüze taşıdığı devasa eserler arkadaşlar, mühendislik harikaları. Bunların mühendisliklerinin güzel olması sadece görüntülerinde yatmıyor, büyüklüklerinde, ihtişamında yatmıyor. Aynı zamanda bu iki eser de sevgili öğrenciler o dönemin şartlarına göre ses teknolojisinin kullanıldığı yegane ve ender eserlerden iki tanesi. Çok güzel bir ses düzeni var bu iki eserde de. Gelin bu iki eserdeki ses düzenini günümüzdeki yansımasına, günümüzde bu iki eseri güzel kılan şeyin ne olduğuna gelin başlayalım sevgili öğrenciler. Sesin madde ile etkileşiminde gençler, 1. Ses madde ile karşılaşınca mutlaka şunu bileceksiniz. Maddeye yani engele çarparak geri dönebilir. Yani yansır. Geri dönüyorsa yansır. Aynı ışığın bir maddeye çarptıktan sonra yön değiştirmesi de olduğu gibi ses de yansıyabilir. Madde tarafından soğurulabilir. Işık da soğurulabilir. Yani madde tarafından tutulabilir. Aynı ses de öyle arkadaşlar. Ya da sesin maddeyle karşılaşması sonucunda bir kısmı yansır, bir kısmı emilir ve ya bir kısmı da diğer tarafa ne yapabilir? Geçebilir. Sesin böyle bir özelliği var arkadaşlar. Sesin madde tarafından karşılaşıldığında oluşabilecek sonuçları bunlar arkadaşlar. Sesin yansımasıyla başlayalım gençler. Ses dalgalarının bir engele çarparak yön değiştirmesine. Şimdi burada çocuğun ağzından çıkan ses duvara çarptıktan sonra tekrar çocuğa gelmiş. Burada gençler illaki ve illaki kaynağa geri gelmek zorunda değil yansımada. Burada saatten çıkan ses engele çarparak yön değiştirmiş ve bu yönde gitmiş sağ tarafa. Eğer orada duran bir kişi bu sesi daha nasıl duyacaktır? Gür duyacaktır. Ama sol taraftaki bir kişi bu sesi duyar ama diğeri kadar ne yapamaz? Duyamaz. İşte ses dalgalarının bir engele çarparak yön değiştirmesine sesin yansıması denir.
Sesi hangi yüzeyler iyi yansıtır? Gençler bu çok önemli. Bu konuyla ilgili çıkacak sorularda inanın bu bilgi çok önemli. Sert ve pürüzsüz yüzeylerde daha fazla yansımaya uğrar ses. Sert ve pürüzsüz yüzeylerde. Pürüzsüz yüzey derken düz yüzeyler diye aklınızda tutun. Çünkü doğada tamamen sıfır pürüzsüz bir yüzey yoktur. Ama düzgün yüzeyler bizim için sesin yansımasını anlamında pürüzsüz gibi kabul edilir. Pürüzlü ve yumuşak yüzeyler sesi iyi yansıtmaz. Yani bu pürüzlü bir yüzey ne olabilir? Kanepemiz, koltuğumuz işte düzgün olmayabilir mesela. Yumuşak ve pürüzlü olabilir. Aynı sesi sert ve pürüzsüz yüzey ile yumuşak ve pürüzlü yüzeye gönderirsek sert ve pürüzsüz yüzeyden yansıyan sesin şiddeti daha fazla olur. O zaman sesin şiddetini arttırmak istiyorsak sert ve pürüzsüz bir yüzey kullanacağız gençler. Bakın burada 3 tane görselimiz var. Birisi boş bir oda, bir diğeri eşyalarla dolu bir oda, bir diğerinde ise gençler iki tane sporcu duvar tenisi oynuyorlar. Buradaki soru şu. Bu iki sporcu tenis topuna vurduklarında duvar düzgün ve sert olmasaydı top geri onlara gelir miydi? Veya mavili sporcu vurduktan sonra pembeli bayan sporcu o topun ne tarafa gidip ne tarafa gitmeyeceğini tahmin edebilir, buna göre konum alabilir miydi? İşte sevgili gençler, bunun mümkünatı yok. Eğer o topun oyunda olmasını istiyorsak ve oyunun diğer oyuncu tarafından takip edilebilir olmasını istiyorsak duvarımız düz ve pürüzsüz olmalı. Boş odada çıkarılan sesler de dolu odaya göre daha şiddetli duyulur. Çünkü aynı buradaki topun duvara çarpıp geri gelmesi gibi boş odada ses dalgalarının bir kısmı odanın duvarlarına çarparak geri yansır. Bu yansıma tıpkı bir lastik topun duvara çarpıp geri dönmesi gibidir işte. Odanın içinde eşyalar varken ses bu eşyalara çarpar ve eşyalar tarafından halı, perde, koltuk gibi yumuşak yüzeyli eşyalar ses enerjisini yansıtmaz, emer ve emdiği için de böylece dolu odalarda, yani işte halıyla, perdeyle, oturma gruplarıyla dolu odalarda ses daha az yansır ve böylelikle daha sessiz bir ortam oluşur sevgili gençler. Devamında sesin yansıması bazı canlılar tarafından gündelik hayatlarında kullanılabilen bir özelliktir.
Bu canlıları zaten ekranda görüyorsunuz bakın. Yunuslar ve sevgili gençler yarasalar ses yansımasını kullanan canlılardır. Bu canlılar gönderilen ses dalgalarının, orayı da belirtmek lazım. Gönderilen ses dalgalarının yansımasıyla çevredeki engel, canlı ya da maddelerin yerlerinin belirlenmesine ekolokasyon adı verilir gençler. Bunu ister bir hayvan yapsın, isterse biz bunu teknolojide yapalım. Eğer gönderilen ses dalgasıyla çevredeki engeli veya herhangi bir maddeyi yerini tespit ediyorsak biz ekolokasyon yapıyoruz demektir gençler. Yarasa, yunus gibi canlılar işte ses yansımasıyla maddelerin yerlerini belirleyebilen ender, yegane avcılardan birkaçıdır. Yarasalar geceleri yönlerini çıkardıkları ses dalgalarının bir engele çarpıp geri gelmesi sayesinde bulurlar. Sesin yansıması arkadaşlar, gündelik hayatımızda kullandığımız yerler, radarla hız takibi yaparken polis arabasından gönderilen ses, sevgili gençler, gelen arabaya çarptıktan sonra polis arabasına geri gelir ve sesin yansıması geliş süresine bakılarak aracın sürati hesaplanır sevgili gençler. Araç park sensörlerinde araçları park ederken kullandığımız ve arkada önde herhangi bir şey engel var mı diye dıdıt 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 diye öten araç park sensörleri de gene sesin yansıması teknolojisini kullandığımız gündelik hayattan örneklerdir. Yani ekolokasyondur sevgili gençler. Bu kadar değil tabii ki. Ultrasonik mesafe ölçüm cihazı diye bir cihazımız var. Bir yere artık metre kullanmıyorlar sevgili gençler. Ultrasonik mesafe ölçüm cihazı kullanıyorlar ve bu cihaz karşıdaki bir yerde eğer engel varsa engele çarpıp geri gelerek oranın ne kadar uzaklıkta olduğunu bize hesaplayabiliyor. Bir de daha devam edeceğiz ama bilmemiz gereken bir olay var. Şimdi görüyorsunuz gençler. Dağa doğru bağıran bir çocuk, belki sizler de bunu yapmışsınızdır. Belli bir süre sonra sesini tekrar ne yapar? Duyar. İşte çıkardığı ses dağa çarpıp dağdan yansır ve kaynağa geri döner. Ses dalgalarının sert bir yüzeye çarpıp kaynağına geri dönmesine yankı denir sevgili gençler. Yani burada yankının olabilmesi için sesin mutlaka mutlaka yansıması gerekir. Aynı zamanda yankı olayının gerçekleşebilmesi için kaynakla sesin çarptığı engel arasındaki uzaklık hava ortamındaysak en az 17 metre olmalıdır. Neden 17 metre olmalıdır? Çünkü ses hızlıdır. Sizin çıkardığınız ilk sesin duvara çarptıktan sonra tekrar duyulabilmesi için diğer sesin belli bir süre yol alması lazım. Eğer 17 metreden az olursa yankı yapan sesle çıkan ses ardı ardına arka arkaya gelir ve siz de o yankıyı ne yapamazsınız? Hissedemezsiniz sevgili gençler.
Sesin yansımasıyla ilgili kullanılan başka teknolojik cihazlarımız da var. Ultrasonik hata dedektörleri. Bunlar çeşitli malzemelerin herhangi bir hatası var mı yok mu? Oraya ultrasonik ses gönderilir ve sesin yansımasına göre herhangi bir şekilde işte su borusunda, doğalgaz borusunda çatlak var mı? Herhangi bir kaynaktan dolayı bir boşluk var mı? Bunları tespit edebilirler. Robot süpürgeler, kendi kendine çalışan robot süpürgeler gene eşyalara çarpmamak için etrafa ses dalgaları gönderirler ve buna göre de evi temizlerler. Paletli robotlara sevgili gençler, bu paletli robotlar özellikle mayın aramada veya başka bomba aramada, el yapım bomba aramalarda kullanılan robotlardır ve burada da ses teknolojisi kullanılır. Bu ses teknolojisi sayesinde robotlar göndererek istedikleri zorluğu, istedikleri engeli aşabilirler. Engelin arkasına engele çarpmadan dolanabilirler. Sesin yansımasının günlük hayatta kullanılan birçok faydaları var. Bunlardan birisi de ultrason. Anne karnındaki bebeğin sağlığı hakkında bilgi almak isteyen ebeveynler doktora gittiklerinde doktorun ultrason cihazıyla kontrol edilir ve anne karnındaki bebeğin gelişimi takip edilebilir. Sadece bebek değil, insanların iç hastalıkları da ultrason cihazıyla ses dalgaları gönderilerek tespit edilebilir. Gençler, ultrason cihazındaki sesin insan sağlığına hiçbir ultrasonik sesin insan sağlığına hiçbir zararı yoktur. Aynı zamanda gemilerdeki sonar cihazı denizaltıların yerlerini, derinliğini ya da balık sürülerinin yerini tespit etmek için kullanılan bir cihazdır. Sonar cihazı denize ses dalgaları gönderir, sesin engele çarparak geri gelme süresini ölçer ve sonunda deniz tabanının ya da balık sürüsünün ne kadar uzaklıkta olduğunu bulabilir. Deniz tabanının haritasını çıkarabilir. Deniz tabanındaki herhangi bir denizaltının yerini, mesafesini ne yapabilir? Tespit edebilir. Yani denizaltılar aşağıdalar diye görünmez değillerdir. Yukarıdaki sonar cihazları tarafından yerleri tespit edilebilir. Sesin soğurulması ve yalıtımı konusuna geçtik gençler. Ses dalgalarının çarptıkları ortamda enerjilerini kaybetmelerine, ortamda ilerlemelerinin azalması ya da tamamen durmasına sesin soğurulması, tutulması denir. Yani enerjilerini kaybedecekler, hızları azalacak ve şiddetleri de kesilecek bunun sonucunda ve ses soğurulmuş olacak. Sesi en iyi soğuran ortamlar boşluklu, gözenekli, yumuşak maddeler sesi çok iyi soğurur sevgili gençler. Buna değineceğiz. Bakın burası sesin soğurulduğu bir oda. Ama bu yan tarafta okuyacağım bilginin odası değil. O odayı ben bulamadım ama ABD'nin Minneapolis şehrindeki Orfield laboratuvarında çok sessiz bir oda hazırlandı. Bu odada belirli bir süre geçiren insanların iç organlarının çıkardığı sesleri bile duyabildiği tespit edilmiştir. Yani biz iç organlarımızın sesini duyabiliyoruz. Çünkü dışsal seslerin hepsine kapalıyız. Sadece kendi vücudumuzu dinlediğimizde kan dolaşımımızı bile ne yapabiliyoruz? Hissedebiliyoruz. Bu odanın çok sessiz olmasını sağlayan uygulamalar neler olabilir? Gelin bakalım.
Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Bakın düzenek 1, düzenek 2, düzenek 3. Boş bir kutu içerisinde bir çalar saat koyuyoruz. Bir de plastik köpükle dolu kutu içerisine çalar saat koyuyoruz. Bir de kumaşla kaplı kutu içerisine koyuyoruz. Ve çalar saatimizin çalışırkenki o tik tak tik tak tik tak sesi en fazla düzenek 1'de duyuluyor. Çünkü düzenek 2'de plastik köpük ve kumaş kullandığımızda gözenekli yumuşak malzemeler kullanmış oluyoruz ve ses çalar saatin o hareket ederkenki çıkardığı tik tak sesi plastik köpük ve kumaş tarafından soğuruluyor, tutuluyor ve daha az duymamıza sebep oluyor. Bu malzemeler içlerinde hava boşlukları bulundurduğu için yalıtım sağlıyor. Yani boşluklu bir ortam sesin daha az iletilmesini sağlıyor. Ses yayılmasını önleyen bu tür malzemeler sesi soğurma özelliğine sahiptir sevgili gençler. Strafor, pamuk, sünger, keçe, cam yünü, lastik, halı gibi maddeler sesi çok az iletirler. Yani büyük oranda soğururlar cam yünü gibi. Maddelerin sesi soğurma özellikleri birbirinden farklıdır gençler. Bazı maddeler sesi çok soğururken bazıları ise daha az soğurur. Bina duvarlarının sesi geçirmemesine dikkat edilmelidir. Bina duvarlarının sesi geçirmemesi için bina duvarlarına işte cam yünü, taş yünü, strafor gibi malzemelerle kaplanır. Lastik, pamuk, yün, keçe ve halı gibi maddeler sesi çok az soğuran yani az ileten maddelerdir. Tahta, demir, bakır, beton, metaller, işte çelik, altın, gümüş, aklımıza alüminyum ne geliyorsa bunlar ise sesi çok az soğururlar ve sesin büyük oranda iletilmesini, yansımasına sebep olan malzemelerdir. Günlük hayatta sevgili gençler, karlı günlerde şehir sessizleşir. Bunun sebebi kar tanelerinin girintili çıkıntılı yapısından dolayı gürültüyü soğurmasıdır. Ormanlık alanlar soluduğumuz havayı temizlediği gibi ağaç yaprakları ve ağaç dalları da sesi soğurur. Dolayısıyla yeşil alanlarda şehir gürültüsü daha azdır. Ses yalıtımı teknolojileri ve akustik. Ses yalıtımı insan sağlığına olumsuz etkileri olan gürültünün zararlarını en aza indirmek için binalarda, taşıtlarda ve iş yerlerinde yapılan yalıtımdır. Peki sadece iş yerlerinde yapılmaz. Özellikle ses kayıt stüdyosunda, mesela şu an benim de bu ortamda ses yalıtımı yapmam size çektiğim videoyu daha pürüzsüz, daha kaliteli sunmamı sağlayacaktır. Ama o kadar profesyonel ortamlarda çekim yapmıyoruz. Ama şu stüdyoda belki de bu videoyu çeksem sesim daha net, daha pürüzsüz, daha güzel gelebilirdi belki. Tabii benim sesim ne kadar güzel gelebilirse.
Mineral yünler, cam yünü, taş yünü, ahşap yünü, polietilen kauçuk köpüğü, poliüretan, mantar levhalar, sünger piramitler, akustik duvar ve tavan panelleri, akustik kumaşlar, çift katlı camlar ses yalıtımında kullanılan bazı malzeme örnekleridir. Bir de sevgili gençler, burada köpük kullanmış ama akustik köpük. Bu köpüğe dikkat ederseniz girintili, çıkıntılı ve dalgalı yapılmış. Yani düz değil. Sesi yansıtmamızı ne yapmıyor? İstemiyor. Sesi soğurmamızı istiyor. O yüzden ses yalıtımı yapılan yerlerde duvarlarımız girintili çıkıntılı yapılır. Bunu unutmayın. Ses yalıtım teknoloji ve akustiğin kullanıldığı alanlar gençler. Karayollarında gördüğünüz gibi ses bariyerleri var bakın. Bu ses bariyerleri trafiğin oluşturduğu gürültünün çevreye yayılmasını azaltmakta ve sesin mümkün olduğunca soğurulmasını sağlamakta. Yani yayılmasını, yansımasını engellemektedir sevgili gençler. Yol kenarlarına yapılan ağaçlandırmalar da trafik gürültüsünün yayılmasını azaltır. Ağaç dalları birer ses yalıtım malzemesi gibi yapraklar davranır ve sesin soğurulmasını, gürültüyü engeller. Şehirlerimizde ağaçlar sadece oksijen vermiyor. Sadece şehrimizi güzelleştirmiyor. Sesi bile ne yapıyor? Soğuruyor ve daha dingin, daha sağlıklı bir ortam bize sağlıyor. Bu da psikolojimizi olumlu etkiliyor. Okul ve benzeri gibi gürültü alanlarının çok olduğu büyük binaların bahçelerinin U olacak şekilde konumlandırılması da ses yalıtım için tasarımda alınabilecek önlemlerden birkaçıdır sevgili öğrenciler. Sesin özelliklerini, farklı ortamlardaki yayılımını, bulundukları ortamla etkileşimini inceleyen bilim dalına akustik denir. Sevgili gençler, bakın burada bir tiyatro veya gösteri salonu görüyorsunuz. Burada 3 farklı salon. 3 farklı salonda da bakın dikkat edin, duvarlar ve bölümlerin imarı, yapılışı tamamen sesin, seyircinin sesinin soğurulması, sahnede gösteri yapan tiyatrocu veya sanatçının sesinin ise yansıyıp en arkadaki koltuğa bile net ve pürüzsüz şekilde gitmesini sağlayacak şekilde tasarlanır. İç ortamda sesin iyi algılanabilmesi için akustik düzenleme oluşturulmalıdır, şarttır bu tür ortamlarda. Akustik oda geometrisi, odanın boyutu, odanın içindeki ses soğurucu veya yansıtıcı yüzeylerin uygun şekilde düzenlenmesiyle mümkün olur sevgili gençler. İşte en başa döndük geldik. Bakın en başta Süleymaniye Camii'nin ve Antalya'daki Antik Kent, Aspendos Antik Kenti'nin görüntüsünü size vermiştim. Bu iki devasa eser geçmiş yıllarda bir Teknolojinin gelebileceği son noktaya gelerek inanılmaz güzel bir ses bilimi uygulanmış ve inanılmaz güzel bir akustik oluşturulmuş. Gerek camide gerekse tiyatro salonundaki bir fısıltı bile en son noktaya ulaşabilecek şekilde duyulması sağlanmıştır. İşte burada akustik bilimi devreye giriyor. Belki o dönemlerde akustik bilimi diye bir kavram yoktu ama sesin o dönemde de nasıl güzel kullanılabileceğini bize gösteren mühendislik harikalarıydı. Burada gördüğünüz Avustralya, Sydney'de yer alan bir opera binası. Bu opera binasında da gene sadece binanın görseli sadece görsellik için yapılmadı. Sesin mümkün olduğunca en iyi şekilde kullanılabilmesi için tasarlandığı için bu binanın görseli de bu şekilde durmakta sevgili gençler. Buyurun sorularımıza başlayalım. Konu anlatımlarımız 20 dakikalık bir sürede bitirebildik. Aşağıda verilen boşluklara uygun kelimeleri sürükleyiniz demiş. Bizler tıklayınca açılsın. Ses dalgalarının ses kaynağından çıktıktan sonra bir engele çarparak tekrar kaynağa geri dönmesine yankı denir. Sesin yansıma özelliğinden yararlanarak denizaltılarda, denizin dibinde yön bulmak ve denizdeki canlıların yerlerini tespit etmeye yarayan cihazlara sonar denir. Sesin yansımalarını kullanarak insan vücudundaki yapıları inceleyen cihazlara ultrason denir. Yankının oluşması için sesin bir yüzeyde nokta nokta özelliğinin gerçekleşmesi gerekir. Yansıma özelliğinin gerçekleşmesi gerekir. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y olarak işaretleyiniz. Tüm maddelerin sesi soğurma oranları aynıdır. Kesinlikle aynı değildir. Yanlış. Sesi soğurma oranları, sesi yansıtma oranları her maddenin farklıdır. Devamında çevremizdeki ağaçlar ve bitki örtüsü doğal ses yalıtımı sağlarlar. Evet, ağaçlar ve bitki örtüsü doğal ses yalıtımı sağlarlar. Ses kayıt stüdyolarının duvarlarında sesi iyi yansıtan malzemeler kullanılır. Sesi iyi soğuran malzemeler kullanılır. Yanlış. Tüm maddelerin sesi geçirme oranları aynıdır. Yanlış, farklıdır. Ses dalgalarının büyük oranda soğurulduğu ortamlarda sesin şiddeti artar. Soğurulduğu ortamlarda sesin şiddeti azalır. Bu bilgi de yanlıştır sevgili gençler. Devam. Aşağıdaki olayları sesin yansıması ya da soğurulmasıyla ilişkilendirerek doğru kutucuğu işaretleyiniz. Yunusların diğer balıkların yerlerini tespit edebilmesi sesin yansıma özelliğidir. Sonar ile deniz derinliklerinin belirlenebilmesi sesin yansıma özelliğidir. Sinema salonlarının dışında içerideki seslerin duyulmaması sesin soğurulması özelliğidir. Ultrasonla anne karnındaki bebeklerin gözlemlenebilmesi sesin yansıması. Kar yağdığında ortamın sessizleşmesi sesin soğurulması özelliğiyle ilgilidir.
Sorularımıza geçelim. Ses yalıtımı uygulamalarından hangileriyle sağlanır? Pencere camlarının arasında boşluk bırakılması ses yalıtımı sağlar. Boşluklu bir ortam önemlidir. Bina duvarlarında tuğlalar arasında strafor yerleştirilmesi, strafor boşluklu bir yapıya sahiptir. Evet. Bina duvarlarında tuğlalar arasında cam yünü yerleştirilmesi boşluklu ve gözenekli bir yapıya sahiptir. Bu da evet ve D şıkkı cevabımız olur. Buna göre kutu hangi malzeme ile kapanırsa makinenin sesi en fazla soğurulmaya uğrar. Gürültülü çalışan bir makine kutu içerisine alınarak ses yalıtımı yapılmak isteniyor. Mermeri kullanırsak mermer ses soğurulmasını sağlamaz, sesin iletilmesini sağlayan bir maddedir. Çelik, metal bunların hepsi sesin iletilmesini sağlar. Cam da sesin iletilmesini sağlar ama sünger boşluklu bir yapıya sahip olduğu için sesin soğurulmasını, en fazla soğurulmasını sağlayan malzemedir. Ne diyor sorumuzda? Fen bilimleri öğretmeni aşağıdaki gibi renkli kağıtlara yazdığı ortamları tahtaya asmıştır. Daha sonra verilen bu ortamları kullanarak aşağıdaki gibi başlangıçta boş olan A, B ve C ortamları dolduracaktır. Buna göre harflendirilen ortamlar arası aşağıdaki eşleştirmelerden hangisindeki gibi yapılırsa oluşturulan materyal sesi diğerlerine göre daha iyi soğurur. Gençler, A, B, C ortamlarının üçüne de kullanılan malzemelerimiz boşluk, altın, sünger, strafor. Eğer A şıkkındaki malzemeyi A'ya koyarsak altın bir ses soğuran araç değildir. Strafor soğurur, altın soğurmaz. Burada bir tane soğuran kullanmış oluruz. B şıkkında ise sünger soğurur, boşluk soğurur, strafor soğurur. Burada 3 tane kullanmış oluruz. Diğerlerinde de 3 tane kullandığımız başka malzeme olmadığı için cevabımız B şıkkı olur sevgili gençler. Hadi devam edelim. Bir diğer sorumuz. Yukarıdaki olaylar sesin hangi özelliğiyle ilgilidir? Yankı oluşumu, yarasanın yolu bulması, gemilerin sonar kullanması, sesin yansıma özelliğiyle ilişkilidir sevgili gençler. Sesle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Madde ile etkileşiminde maddenin cinsine bağlı olarak farklı miktarlarda yansır. Doğru. Sesin bir engel ile karşılaşıp yansıması sonucunda yankı oluşabilir. Doğru. Ultrason makineleri ile sesin yansımasını inceleyerek görüntüleme yapılmaktadır. Doğru gençler. Cevabımız D şıkkı oldu. Okullar arası bilgi yarışmasında sunucunun sorduğu soruya hangi okulun öğrencisi doğru cevap vermiştir? Sesin farklı ortamlarda yayılmasını, bulundukları ortamla olan etkileşimlerini ve canlılar üzerindeki etkilerini inceleyen bilim dalına ne ad verilir? Akustiktir sevgili gençler. Akustik cevabını veren öğrenci C okulu öğrencisi Demet'tir. Cevabımız C şıkkı oldu.
Tik tak sesi çıkararak çalışan bir saat köpük. Bir saat, köpük, strafor, gazete kağıdı kumaş parçasına sarılarak bir kutuya konulduğunda aynı mesafede bulunan her kutudan farklı sesler işitildiğini duyarız. Bu olayın nedeni ifadelerinden hangilerine bağlıdır? Bazı maddelerin sesi az, bazılarının ise çok soğurması doğrudur. Sesin kaynağına olan uzaklığı ne demiştik arkadaşlar? Aynı mesafede bulunuyoruz. Yanlış. Sesin kaynağının farklı olması, hepsinde tik tak sesi çıkaran saat kullanmıştık. Bu da yanlış. Yalnız birdir sevgili gençler. İçi boş odada ses yankı yaparken içi eşyalarla dolu odada ses yankılanmamaktadır. Bu olayın nedenini açıklayan öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı yorumlar doğrudur? Boş odada ses tüm yüzeylerden düzgün yansımakta ve yankı oluşturmaktadır. Doğru. İçi eşya ile dolu odada ses yumuşak ve pürüzlü yüzeylerde soğurularak yansımayı azaltmaktadır. Doğru. Farklı şekil ve özellikteki eşyalar sesin dağınık yansımasına neden olarak yankı oluşumunu azaltmaktadır. Doğru. 3 öğrencinin cevabı da yorumu da birbirinden doğru arkadaşlar. Ve testimiz de burada bitti. Konu anlatımımız da bitti. Umarım sizlere etkili bir video olmuştur konuyu anlamanızda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili öğrenciler. Bildirimleri açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selametle sevgili gençler.